İş başa düştü, tedaviye başlıyoruz.
Ne oldu? Ne yapacağız abi?
Oğlum ben her küfür ettiğimde suratıma bir tane tokat vuracaksın.
Yok abi, yapamam öyle şey ben.
Yapacaksın lan göt! Ulan daha başlamamıştım be.
Ha pardon.
Elin de amma ağarmış ha. Nazlım, canım, seni çok seviyorum. Beni terk etmekle o kadar haklıydın ki. Sonuçta benle yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu benden daha iyi kimse bilemez. Ama ben var ya, seni seven kalbimin her hücresini sikeyim amına. Kalbimin ta ortasını sikeyim. Diyorum aşkım seni hücresini kalbimi sikeyim. Ben sikeyim. Sikeyim. Her şeyi sikeyim. Amına kodum. Lan küfür etmeyeceğim ulan. Etmeyeceğim.